Arkadaşlar, hepinize merhabalar diyerekten şöyle bir videomuza girelim. Bugünkü konumuz zaten başlıktan da gördüğünüz üzere makro muyum konusunu ele alacağım. Bunun sebebi de şu anda izleyeceğiniz görüntüler. Arkadaşlar, ben bu vuruş yaptım diye çoğu kişi bana makro demiş. Hatta sövenler falan da bayağı kişi olmuş ama e, şöyle söyleyeyim ki orada makro değildim. Zaten videoda e, açıklayacağım her şeyi. Neyse, uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar, ilk partımıza hoş geldiniz diyerekten şöyle sandıklarımıza doğru yönelelim. Bu arada arkadaşlar, hala like atıp abone olmadıysanız da şöyle bir like atıp abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Yani beş yüz aboneye doğru yavaş yavaş gidiyoruz ve beş yüz abone şu tekstür pack'i sizlere vereceğim. Umarım hoşunuza gider şimdiden. Hemen şöyle kankam sana geleceğim ilk önce. İlk kurbanım sen oldum. Kurban demişken arkadaşlar, kurban bayramınız bu arada mübarek olsun. Umarım sevdiklerinizle güzel bir bayram geçirirsiniz. Kankam, sen birazcık zayıf kaldın benim e, çapımda. O yüzden seni direkt alacağım. Bu arada şu an biraz halsizim. E, yaklaşık dört günlük bir yerden geliyorum ve yani gelir gelmez direkt video oturdum abi. Bu videodan sonra büyük ihtimal yatacağım, uyuyacağım. Çok uykum var ama olsun, şu videoyu montajlayıp atmak istiyorum. E, bu arada arkadaşlar, e, konumuza, asıl konumuza daha doğrusu gelelim. Biliyorsunuz ki makro muyum? Zaten başta da gördünüz. E, makro değilim. Makro açmayı da sevmem ve hayatımda bir kere olsun açmadım. Kankam, sen bir sakin ol oradan. E, niye açmadım diye sorarsanız da yani zevk almıyorum. Zevk aldırmıyor. Sonrasında ban yiyoruz zaten falan. I P ban yersen falan diye bir korku vardı sürekli içimde. O yüzden CraftRise'da da oynadığım için hep e, CraftRise'da açma gereği duymadım. Son oyuncuda da açmadım hiçbir zaman. Yani bu şekilde makro açmadım ama double click kullan konuşamadım bak. Double click arkadaşlar, yaklaşık bir, bir buçuk iki sene kullandım. E, onun sebebi de yani elimde oyuncu mouse vardı. Direkt elinde şey olurken, double click olurken onu makro sayar mısınız bilmiyorum ama o varken de direkt jitter'a alışmak istemedim. Sonra durun bir dakika. Şunu alırsam konuşacağım da kankam ama sen bir sakin ol oradan ya. Lütfen. Evet, sen bir oradan gidersen güzel olur. Ee, sonrasında arkadaşlar mouse'um bozuldu. Yani ilk videoya bakarsanız orada da dediğim gibi gene e, double click kullandım. Sonrasında bir ay önce falan benim oyuncu mouse'um olan mouse'um bozuldu abi. Sonrasında da seni attık bu arada aşağı. Seni de aldık ve ilk oyunumuzu güzel bir şekilde çıkardık. Neyse, ikinci partımıza geçelim. İlk partı sığmadı konumuz.
Arkadaşlar, ikinci partımıza hoş geldiniz. İkinci partımıza gene şöyle bir birincilik alırsak bence mükemmel olabilir. Şöyle sandıklarımızı toparlayalım. Ee, konudan da sapmayalım, hemen söyleyeyim. Dediğim gibi e, benim sonrasında bozuldu şeyim, işte mouse'um. Sonra da yeni mouse'a geçtim ve onda da double click yoktu abi. Hatta double click'siz oynayışım admin skin'i ile trollemek videomdan bakabilirsiniz. Kaç C P S yapmıştım? iki yüz C P S ile dalıyordum adamlara falan. Bayağı dalga geçilmişti o videoda da. E, ama sonrasında C P M'imi, C P M'imi değil abi, C P S'imi falan bayağı bir yükselttim ve sonrasında da dediğim gibi artık e, güzel bir şekilde C P S'im oluyor. Ve yani double click'e de artık dönmem. Makro da değilim dediğim gibi, yani o yüzden makro dememize gerek yok. Orada da yani düz bir şekilde vurmamın sebebi de sadece yani bende aim eskiden vardı. C S G O oynarken falan, sonra iki yıl falan Minecraft'ta başladım. Orada da sırf Skyblock oynadım. Yani full Skyblock oynadım. Hiç bırakmadan, ara vermeden. Hatta hiç Skywars girmedim diyebilirim. Sonra kanal falan açınca Skywars'a yöneldim. Ve şu anki C P S'im on bir on iki falan, ara sıra on üçe çıktı falan oluyor işte. Bu şekilde bir C P S e, anım var benim de. Bunu da sizlerle anlatmak istedim. Zaten konu C P S olduğu için, ya bir yandan da makro meme olduğu için güzel gider diye düşündüm. Umarım sıkılmamışsınızdır ben bunu anlatırken. Biraz daha halsizim, o yüzden de kusuruma bakmayın. Biraz enerjik olmayabilirim videoda. Burada fullendik abi. Gerçekten güzel olmadı mı? Bunu da alacağım. Şunu da ya abi. Bu elle galiba win'le tamamlayacağız. Bu arada kendi hesabımda değilim. Kendi hesabım Bed Wars olarak kasılıyor. E, en son üçüncüydük. Sonrasında maalesef ki e, dediğim gibi dört günlük bir yere gitmek zorunda kaldım ve sonrasında da orada kasamadım. Şu anda on ikinci falanız. Kankam ne yapıyorsun? E, ve kasıcılar da pek kasamadığı için on ikinciliğe kadar düştük. Olsun diyelim, bir dahaki ay dediğim gibi Bed Wars veya Skywars kasmayı düşünüyorum. Yani makro değilim, bunu da öğrenmiş olduğunuza göre artık normal bir oyun geçirebiliriz. Bu arada arkadaşlar e, Skyblock videom bizi patlattı. Yani Skyblock'tan bahsetmişken söyleyeyim. iki e, yıllık bir Skyblock e, maceramdan kalan güzel taktikleri verdim o videoda. Ve o şekilde güzel bir para kasma yöntemi vermeye çalıştım sizlere. Onu da izleyebilirsiniz. Abi konuşamıyorum bugün ya. Gerçekten büyük bir ihtimal bu videodan sonra da gidip yatıp uyuyacağım abi. Yoksa <laughs> gerçekten çok yorgunum. Videoyu montajlayacağım, atacağım ve ya yüklenmeden direkt uyurum büyük bir ihtimal. Belki kalp bile atamam. E, söylediğiniz şeylere bilginiz olsun.
Evet, son kişi sen de gel de videomu bitireyim kankam artık. Ee, umarım videoda bir sıkıntı çıkmamıştır abi. Sıkıntı çıkarsa gerçekten üzülürüm. Güzel video olduğunu düşünüyorum. Yani güzel konular geçti falan. Ee, bu arada part geçişi diye bir e, şey yapmayı düşünüyorum. Onda da umarım başarılı olabilirim. Hop kankam, hayır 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 hayır, beni alma oraya işte. Beni alma oraya. Evet, beni <laughs> oraya almaya çalıştı ama başaramadı kardeşimiz. Başaramadık abi tarzında. Böyle biraz da komiklikler, eğlenceler, espriler. Kankam hayır hayır, masum masum gitti. Şu anda bayağı sağ falan çevirdim. Ve şunu da söyleyeyim, sonradan da olta kullanmaya başladım. Çok geç söyledim ama olsun. Olta kullanmaya da iki hafta falan oldu başlayalım. Neyse, uzatmadan uzatmadan videomuzu bitirelim. Daha çok böyle videoların gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.